Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aldığımız bir Tevhid Çocuk.
Bugün sizlerle birlikte
Bir tane dergi var Tevhid Çocuk diye. Sizlerle birlikte onu açacağız. İlk önce biraz kapak resmini inceleyelim. Tevhid Çocuk yazıyor. Vahyin aydınlığında çocuk olmak. Sayısı Mayıs ve Nisan ayının. Yıl diyor. Bir şeyler sayı 3 diyor. Fiyatı diyor, boş verin diyor. <laughs> Kardeşlik namazı diye adlı şeyler varmış.
Ramazan.
Altında eklerinizi almayı unutmayın arkadaşlar yazmış. Burada bir hadis var, okuyalım. Allah'ım sen affedicisin, cömertsin, affetmeyi seversin, beni de affet yazmış. Hadi başlayalım açmaya arkadaşlar.
Ah. Ben açacağım.
Tamam.
İlk önce arkadaşlar. Burada o oyun falan da var arkadaşlar.
Oo, çok güzel. Evet.
Burada böyle bu kart inceleme. Burada böyle çıkartmam bunlar, bilmiyorum.
Evet, bunu da odamıza asacağız. Evet, çıkarma çok güzel.
Çok güzel. Bu ne?
Burada da hoş geldin Ramazan adlı bir şey var.
Takvim. Takvim bence.
Takvim var herhalde, bilmiyorum.
Evet takvim.
Bakalım, açmaya devam edelim arkadaşlar.
Şöyle burada bir oyun var galiba.
Ay, çok güzelmiş.
Bence de. Pek okuma.
Ve oyun çok güzel arkadaşlar.
Çok güzel bir oyun arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi oyunun kuralları var.
Oyun kuralları 1.
Bir videomuzda sizlerle birlikte bu oyunu oynarız.
Sayı.
İnşallah arkadaşlar sizlerle birlikte burada. Burada bayağı bir şeyler var. Oyun, hadisler falan var. Diğerlerine geçelim. Hadi biz dergimizi araştırmaya devam.
Arkadaşlar açıyoruz.
Arkadaşlar David Dergi 100.
David.
sayısına ulaştı diyor.
İyilik kardeşim.
Ramazan'ı, iyilik elçileri falan. Çok güzel.
Burada şöyle.
Karga var arkadaşlar.
Burada bir hikaye var.
Kardeşlik namazı diye çok güzel bir hikaye Allah alem.
Hikaye var.
Burada da selamünaleyküm arkadaşlar demiş.
Dürbünüm ve ben Ramazan için hazır.
Dürbünüm ve ben demiş. Çok güzel bir şeyler var.
Okumalar.
Bunlara ne deniyordu?
Okuma küçük.
Evet, burada da şu acayip canlılar ekinden devamı var arkadaşlar. Biz bunun 1 ve 2. sayılarını almıştık. Bu şekilde burada itikaf çadırımız var.
Çok güzel.
Galiba şurada çıkan çıkartmaları buraya yapıştıracağız arkadaşlar.
Galiba.
Olabilir de olmayabilir de. Burada Abdullah bin Abbas'ın hayatını anlatıyor ve bir sayfa atlamışız. Hadi bul demiş. Selamünaleyküm dostum demiş. Yazılı olarak Ramazan yazısını yapalım demiş. Arkadaşlar biz bunu biraz okuduk. Bunu biz kendimiz yapacakmışız. İstediğiniz renkte karton, misna, makas ve kalem ve bant demişler arkadaşlar.
Belki
Biz bunu daha sonra yaparız inşallah. Abdullah bin Abbas'ın hayatını anlatıyor.
gece ile gündüz.
Burada bir şiir var Allah alem.
Evet arkadaşlar. Kardeşliğin şehri Medine diye bir yerde var.
Şurada geçelim.
Ve pide tarifi vermiş. Ramazan'ın olmazsa olmazı sahurda yenilen çok güzel bir ekmek türü deniliyor herhalde. <laughs> Çok güzel hurmayla yapılan bir şey var burada. İyilik elçileri işte hikayede burada. Bir tane daha varmış demiş. Ayın sayısı, ayın sayfası demiş. Ayın hadisi var. Okumak ister misin Hayruş'cum?
Evet. Olur. Oruç kalkandır. Biriniz oruç tuttuğu gün kötü söz söylemesin ve kavga etmesin. Şayet biri kendisine söver ya da çatarsa ben oruçluyum desin.
Ve ayın ayetini de ben okumak istiyorum arkadaşlar. Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğdiren ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır. Bakara suresi 185. ayet bu şekilde göstereyim.
Ayın esması.
Ayın esmasını yani ay ilk yani Allah'ın ismini her şu kısım ayın ismi.
Bunu da ben okuyayım. Er-Rahman. Dünyadaki bütün yaratılmışlara merhamet eden.
Merhamet eden anlamına geliyormuş. Ayın sünneti de yemekte güzel şeylerden bahsetmekmiş. İnşallah yaparız. Ve burada nefesleri tutuldu. Ramazan bekleniyor. Peki Ramazan deyince aklınıza ne geliyor? Arkadaşlar siz aşağı yorumları yazın. Biz de merak etsizlikle birlikte biz de bakalım onlara. Eğlenceli sayfalar demiş. Burada oyunlar var. Güzel çarpma çarpışma diye bir oyun var. Oruçluyken unu taraklı yiyin mi bir şey var.
Eşleştir bakalım var şurada. Eşleştir bakalım güzel gözüküyor. Ay çok güzel gözüküyor.
Evet arkadaşlar.
Ama biraz değil.
Ve farkındayım diye bir başlık daha atılmış buraya.
Çok okuma dolu.
Ve güzel bir kitap. Biliyor musun? Arılar bal demiş. Arıları uzak balını bize yakın isteriz. Fakat unutmamak gerekir ki balı arılar üretir. Yarım kilo bal yapmak için bir arının 2 milyondan fazla çiçekten bitki özü alması gerekir. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? 2 milyon, bu muhteşem değil mi? Burada gerçekten çok güzel bilgiler vardı. Burada da Cırcır Mahallesi adlı bir yine hikaye var.
Kelime kütüphanesi var.
Ve kelime kütüphanesi. Evet, bunlara da bakalım. Ramazan oruç ayı. İtikaf Ramazan ayının son 10 gününde Allah'ın rızasını kazanmak için mescitten bir süre ibadet etmek.
İlkaf Ramazan ayının 10 günü.
Bayram, Rabbimizin Müslümlere armağan ettiği özel günler. Hafız, Kur'an'ı tümünü ezberleyen kişi kardeşlik, birlik, beraberlik anlamına geliyormuş arkadaşlar.
Birlik beraberlik.
Arkadaşlar son 3 sayfa kalmış.
Bayram namazını kaçırma. Dargın olduklarınla barış.
Bayramda ne yapmalıyım diye yazı yazılmış.
Oruç tutmalıyız.
Kardeşlerini ziyaret et ama <laughs> önceliğin yetimlere ve şehit aileleri olsun.
Bayramda. Ramazan'da olmasın mı?
Sokak hayvanlarını unutma. Onlara su ve yiyecek ver.
Evet arkadaşlar, unutmayalım.
Adım adım çizim.
Adım adım çizim. Haydi sen de çiz demiş. Arkadaşlar burada siz isterseniz buraya ekran resmi olarak bunu çizebilirsiniz. Size kalmış bir şey ve son sayfadayız. Alalım. Ay burada varmış burada.
Burası var.
Cevap anahtarı demiş.
Bu.
Arkadaşlar bunlara pek bakmaya bence gerek yok. Alalım okuyalım. Burada bir tane arkadaşlar kitaptan bahsedilmiş. Adı da Hüküm ve Hikmetleri Ramazan ve Oruç değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, herhalde büyük ihtimalle o. Çok yakında yayınlanacakmış. Biz yanlış bir şeyin haberini verdik size arkadaşlar. Burada başka bir şey yazıyormuş. Kusura bakmayın. Ve arkadaşlar bu ayda bunlar varmış.
Arkadaşlar.
Çok harika şeyler geldi bence.
Çok güzel.
Burada çok güzel bir odamıza asabileceğimiz bir... Bunlar ne deniyordu?
İşte bir ayet gibi çok güzel.
Siz yorumlara yazın. Ben aklıma geldi. Burada dergi, takvim diyor bunu çıkarma ve en çok sevdiğim oyun.
Burada çıkartma. Takvim çok güzel. Ay.
Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bu tarz açma videolarının devamını istiyorsanız like atın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Hoşçakalın, sağlıkla kalın.
Sağlıkla kalın.